Evet, merhabalar. Hakkari Noter Vekili Serdar Kundakçı ben. Ee, Hakkari Merkez ve Yüksekova ilçesinde çalıştırılmak üzere dört buçuk ay süreyle temizlik görevlisi ve kaloriferci alımı yapılacaktır. Erkek katılımcı sayısı dört yüz doksan yedi. Bunlardan iki asil, sekiz yedek çekeceğiz. Kadın katılımcı sayısı ise dört yüz yirmi üç. Bunlardan dört asil, on altı yedek kura çekimi gerçekleştireceğiz. Yüksekova Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğü'ne ise toplam iki yüz yirmi iki katılımcı arasından iki asil, sekiz yedek personel alımı yapılacaktır. Kura çekiminin şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hakkari Merkez birinci asil Sabri Kanat. Hakkari Merkez ikinci ve son asil Bilmez Arslan.
Ses.
Birinci yedek Mehmet Beyter.
Taraf.
İkinci yedek Sait Özer. Şükrü Telek.
Söyleyebilir miyiz?
Serdar Özek beşinci yedek. Sekizinci ve son yedek Hakkari Merkez erkek için Cihan Seyitoğulları. Birinci asil. Esra Turan. İkinci asil Bahar Karanfil.
Biraz piş.
Üçüncü asil Asya Kaçar. Sayın Tan.
Birinci yedek Hüsna Özer. Yüksekova Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde iki yüz yirmi iki erkek katılımcı arasından iki asil sekiz yedek personel alım kurası. Birinci asili çekiyoruz. Birinci asil Emrah Yıldırım. İkinci asil Naci Karataş. İkinci ve son asil Yüksekova. Yüksekova ikinci yedek İzzet Önal.